Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya İl Olağan Kongresi Genel Sekreter Yardımcısı Kadir Şekerci'nin divan başkanlığında Kapalı Spor Salonu'nda yapıldı. Tek listenin bulunduğu olağan kongrede Selçuk Alıç, yeni Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı seçildi. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya on üçüncü İl Olağan Kongresi Kütahya Kapalı Spor Salonu'nda Covid on dokuz tedbirlerine uyularak gerçekleştirildi. Koronavirüs tedbirleri kapsamında kısa tutulan il kongresine önceki gün Ferhan Yıldırım'ın aday olmayacağının açıklanmasının ardından tek aday ile gidildi. Selçuk Alıç yeni Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya İl Başkanı oldu. İl Kongresi'nde divan başkanlığını Genel Sekreter Yardımcısı Kadir Şekerci yaptı. Divan üyeliğine Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık, M Y K üyeleri Tamer Osmanoğlu, Özgür Bayraktar, İbrahim Özbay gerçekleştirdi. Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin mesajı okundu. Mesajda parti içi birlik ve beraberliğe dikkat çekildi. Akabinde Mikail Yeter tarafından faaliyet raporları okundu ve üç yıllık mali tablodaki gelir giderin iki yüz altı bin T L civarı olduğunu söyledi. Faaliyet raporları oylandı ve kabul edildi. Genel Sekreter Yardımcısı Kadir Şekerci ise Cumhur İttifakı'nın altını çizerek ittifak ruhuna uygun hareket edileceğini salondakilere hatırlattı. Şekerci, eski ve yeni il başkanlarının birbirlerine destek çıkmalarını ve partide birlik ve beraberliğin bozulmaması konusunda öğüt verdi. Söz alan Ferhan Yıldırım ise partisine ve davasına bağlılığını bildiren duygu dolu konuşma gerçekleştirdi. Son olarak söz alan yeni il başkanı Selçuk Alıç ise Akın Kaygısız'ın cenazesi olduğu için uzun konuşamayacağını belirterek sadece kongrenin hayırlara vesile olmasını diledi. Selçuk Alıç Yönetim Kurulu listesi. Selçuk Alıç'ın listesinde yer alan yönetim kurulu üyeleri ise şu şekilde: Gökhan Tomruk, Ünal Demirbilek, Adnan Kurnaz, Mehmet Karabekir, Selahattin Orman, Hülya Öztürk, Ayşegül Cenker, Halil Zerey, Aziz Şahin, Recep Yılmaz, Gökhan Umay, Sedat Kabaağaç, Coşkun Koca, Oğuzhan Kara, Ahmet Uygar, Burhan Birgin, Abdullah Doğan, Emre Koçak, Ethem Gündoğdu, Ali Ercura, Selman Karaarslan, Onur Necati Defter, Hasan Öztulum, Nedim Demir. Disiplin Kurulu şu isimlerden oluşuyor: Erol Alpertürk, Mustafa Kehribar, Adem Kenar, Ramazan Dönmez, Adil Tektaş, Ahmet Er, Nurettin Samet Dirgin.